Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel çiftimiz Demet Özdemir ve Can Yaman çiftinden muhteşem karelerle karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizden yepyeni kareleri sizler için düzenleyip sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir'den videolarımın daha çok gelmesini istiyorsanızsa videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni Can Yaman ve Demet Özdemir videolarıyla görüşmek dileğiyle izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.